Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars'a geri döndük. Ve Hileli Brawl Stars'a kastım ödülleri alacağız. Öncelikle şurada biraz oynamamız lazım. <coughs> Arkadaşlar, Olga Box açıyorum. Bana oynayınca verdiler. Bir de 300 elmas. Çok şey çıktı ya. Şey çıktı. Şeyler çıktı ya. Şimdi şöyle. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu alamıyoruz artık. Tamam. Şimdi kupa yolundan başlayalım. Kupa yolunda böyle şeyler var bakın. Evet arkadaşlar, Nita açılıyor. Şuradan açalım. Bakalım ne yapayım. Nita! Buna hiçbir şey vermeyeceğim. Oyuna ben yorum vermek istemiyorum yani arkadaşlar. Evet. Mücevherlerimizi aldık yani elmaslarımızı. Elmasçıklarımızı. Evet arkadaşlar. Şimdi Primo'yu açıyoruz. Primo'yu açtık, ne oldu diyorsunuz? Hiçbir şey olmadı. Tabii ki de biliyorsunuz ki. Ne oldu ya, yanlış yere girdim. Bak. Her şeyim var. Şu kadar oluyor. Şunu da açalım da. Belki güzel bir şeyler verir demiştim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Burada karşıma verdikleri kostüm var. Evet arkadaşlar. Ve onu aldık. Evet arkadaşlar, 5 tane yumurta açıyoruz şimdi. Ay, ne alırsın al. 1, 2, 3. Ne alırsın al.
Alırsan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ol. Ne olur. Ne olursun al. Oo, efsane oldu. Güzel oldu yani. 2, 3, 4, 5. Ne olursun. 1, 2, 3. Ne olursun al. 3, 4. Ne olursun al. 1, 2, 3, 4. Ne olursun al. 1, 2, 4. Ne olursun al. Evet ama arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı içinden de. Evet arkadaşlar, ben bir şeyler kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, şuradan bir şeyler de kastım. Evet arkadaşlar, kredileri aldım. Şuradaki şeyleri alıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Arkadaşlar bir yere girdik ama. Ama ya bir yere girdik ya. Arkadaşlar ben şuradaki ödülü alıp geleyim mücevheri. Evet arkadaşlar, mücevherlerimizi aldık ve etkinleştiriyorum. Arkadaşlar aldık. Fas üstü açtık. Evet, tam da şuradaki plusları açalım. Bir tane daha görev yaptık. Evet arkadaşlar, şurada nadir nadir star nadir epic. Epic ne demek, tabii ki de şey demek. Silahlar varsa da fas. Evet. Yine de fas. Evet arkadaşlar, şurada ödüllerimizi toplayalım.
Evet arkadaşlar, star hediyelerini atlayarak geçiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle yapmaya şeyler gönderelim, gönderelim, gönderelim. Artık böyle güç bağları gönderelim, gönderelim, gönderelim. Ya. Tekrardan aklıma. Diye bir şey var mı? Website'da var evet ama gerçekten neden yok diyorum. Evet arkadaşlar. Niye? Bunları artık gönderelim. Daha çok gönder, daha çok gönder. Daha çok gönder, daha çok gönder. Evet arkadaşlar, kredileri yeniden topladık.
Arkadaşlar yani bir tek star hediyeleri güzel ya. Star hediyeleri için de biraz heyecanlandım da şu an. Ondan önce iki tane daha ödülümüz var. Daha çok gönderme, daha çok. Evet arkadaşlar, birinciyi açalım. Sonra ödülüm kaldı ya. Ya. Nadirem kalacaksın. Yapma be ya. Arkadaşlar aslında şöyle bir taktik daha. Buralarda şeyler de varmış. Ben elmas alacaktım almayı tercih edecektim de. Arkadaşlar Hileli Brawl Stars'ta benim kulübüme katılmayı unutmayın, tamam mı? Neyse arkadaşlar, Jesse'yi açtık. Jesse'yi açtık. Şeyden açacağım. Birazcık daha satayım dedim da.
Evet. Şöyle. Buradaki ödülleri gönderelim. Artık bitsin ya, artık bitsin ya, ama ya, ama ya. Biraz test ya da fast açtık. Kadar uzun süremez gerçekten ama yani arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar süper nadir çıkacağım baştan belliydi bu arada. Ben biliyordum yani. Evet arkadaşlar. Nadir gerçekten. Bilmiyorum. O da biraz daha süper nadir yaptık. Yani daha iyisi. Daha üst level çünkü level'a. Hadi efsanevi çıksın, efsane. Of ya ama ya. Bugün biraz ısıldım Hile Brawl Stars gerçekten ha. Bu aralarda açmadıklarım. Malı Brawl Stars, Hile Brawl Stars ama sürekli efsanevi çıkardı. Böyle efsanevi derdi hep yani gizemli de çıkabiliyordu da. Arkadaşlar ya. Umarım efsane çıkar. Bugünün şanslı. Layık efsane. Ve evet ama çok. Arkadaşlar ben ne yapacağım şöyle biliyorum. Benim adım Tutkuysa bunu yapardım gerçekten. Star hediyeleri bitsin. Nerede çıktı? Arkadaşlar çok mutlu oldum. Star kattığınız için bakın çıkmıştır bence. Like attığınız için de çok mutlu oldum gerçekten arkadaşlar. En sonunda benim adım Tutkuysa ben şunu yaparım. <coughs> Ben beklerim. Arkadaşlar bu özellik bir tek hile Brawl Stars'ı var. Bir epik olmaz mıydı ama. Destan. Yani. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Gerçekten. Star hediyelerini açayım tabii. Gözünüzü seveyim. Efsanevi çıktı. Benim adım Tutkuysa bu şeyleri yaparım. Bu iki şeyi.
Deli gibi savaşçı çıkarıyorum. Arkadaşlar, deli gibi savaşçılara basıyorum. Evet arkadaşlar, Barley'i de aldık. Şimdi asıl bunu yaparım ben. Şurada 7 elmas bedavaya alalım. Şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan ne yaparsa. Arkadaşlar, ben bunları da başka videomda açarım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.